Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayım, bir çiçek daha soldu. Haberimizin detaylarına geçmeden, kadınlarımıza yapılanlara dur demek için videoyu beğenip sesimizi duyurmamıza yardımcı olabilirsiniz. Zonguldak'ta, engelli kızıyla birlikte yaşayan, 56 yaşındaki bir kadının evinden kötü kokuların gelmesi sebebiyle, vatandaşlar durumu polise bildirdi. Polis ve sağlık ekipleri olay yerine geldi. Ekipler, eve girdiklerinde maalesef kadının hayatını kaybettiğini belirledi. Olayı ilginç kılan detaylar ise şöyle. Gelen ekipler, engelli kızıyla yaşadığı öğrenilen kadının evinde incelemelerde bulundu. Öte yandan kadına ait bazı eşyalar, evin önündeki dere yatağında bulundu. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Evet dostlar, çok ilginç bir olayla daha karşı karşıyayız. Dere yatağından kadının eşyalarının çıkması her şeyi şüpheli hale getiriyor. Bu olay Müge Anlı'ya çıkabilir. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Değerli görüşlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmına yazarak belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, görüşmek üzere, hoşçakalın.